Merhaba. Bugünkü mükemmel ötesi, destansı, kusursuz konumuz astroloji. Astroloji çok karşıtı olan, aynı zamanda çok fazla savununu olan bir sözde bilim. Kimine göre din, kimine göre de sadece bir hobi konumunda. Bu videoda bunların hangisinin doğru veya bir doğru var mı konusu hakkında bir inceleme yapacağız. Özellikle sosyal medyada, internette çok fazla ilgi gören ve takip edilen astroloji çok ciddiye alınıyor ve çok seviliyor. Sosyal medyada bu hesaplar gibi yüzlerce hesap var ve bu hesapların binlerce, hatta milyonlarca takipçisi var. Astroloji iyi mi kötü mü, bu hesapların takip edilmesi normal mi veya nasıl bakılmalı gerektiği gibi insanların astrolojiye inanmasına nasıl bakmalıyız gibi soruların cevaplanmasını sağlayacak veya cevaplamaya çalışacağımız konu başlıklarıyla birlikte gideceğimiz müthiş konumuza devam edelim. Başlayalım. Astroloji nedir? Bir unsurun iyi mi kötü mü olduğu veya nasıl bakmamız gerektiğini anlamadan önce ne olduğunu bilmemiz gerekir. Kelime anlamı olarak astroloji Yunanca astron, yıldız ve logia çalışma, yıldızların hesabı, yıldız çalışması gibi kelimelerden türetilmiş olup Latince astrologia kelimesinden gelir. Yani yıldız alanı çalışması veya yıldız bilimi olarak çevrilebilir. Astrolojinin Türk Dil Kurumu'ndaki tanımı ise yıldız falcılığı olarak geçmekte. Astroloji gök cisimlerinin hareketleri ve pozisyonları üzerine insan hayatı üzerinde varsayımlar yapmayı ve gelecek tahminleri yapmayı içerir. Kökeni M.Ö. 2000 yılına kadar uzanmaktadır. İlk olarak Mezopotamya'da ortaya çıkmış ve ardından Çin, Hindistan, Mısır, Babil gibi birçok medeniyete yayılarak etki alanını genişletmiştir. İlk zamanlarında astronomiyle yakın bağlantı kurmuş gök cisimlerinin incelenmesi yoluyla yorumlar yapılıyordu. Ancak zamanla kehanet aracına dönüştü ve bilim adamları tarafından sözde bilim kılıfına sokuldu. Günümüzde hala popülerliğini koruyan astroloji, bilim veya sözde bilimle pek alakası yoktur. Neredeyse tamamen kehanet konumuna düşmüştür. Aynı zamanda başka bir kesim din veya inanç olabilecek seviyeye gelmiştir. Yani bu açıkça söylenmese de veya kabul edilmese de birçoğunun sıradan bir dindardan hiçbir farkı yoktur. Astrologlar genellikle güneş, ay ve gezegenlerle çalışırlar. Bunlara zodyak denir. Yani burçlar kuşağı. Elbette tek astroloji türü bu değildir. Ancak en popüler görülen astroloji türü zodyaktır. Bunları genel olarak ikiye ayırabiliriz. Birincisi tropikal zodyak. Bu Batı astrolojisinde kullanılır. Diğeri de sidereal zodyak. Bu ise Hintlilerin kullandığı zodyak astrolojisidir.
Peki bunlar ne? Şöyle anlatayım. Zodyak dediğimiz kavram aslında gökte olan bir yuvarlaktır. O yuvarlağın içinde güneş, gezegenler ve ay vardır. Ve bunlar düzenli hareket içindedirler. Ancak bu hareketleri herhangi bir yerden bakışla rastgele anlayamaz ve hesaplayamazsınız. Bunun için bazı noktalar belirlenir ve sabit olması gerekir. Bu şekilde hareket ve birçok inceleme yapılır. Bu ölçümlerde sidereal zodyak takım yıldızlarını kullanır. Çünkü onlar sabittir. Başlangıç noktası ise Koç takım yıldızıdır. Toplamda 12 takım yıldızı vardır ve bu bahsettiğimiz çemberde 12'ye bölünür ve her biri 30 dereceye tekabül eder. Batılıların kullandığı tropikal zodyak ise ekinoksları kullanır. Bu da Güneş ile dünyanın 4 mevsimi yaratan noktayı temsil eder. Bunun da başlangıç noktası Koç takım yıldızıdır ve ilkbaharın ilk günü başlar. Yani bahar başlangıcında güneşin çemberdeki pozisyonu Koç burcunun ilk derecesidir. İkisinin arasındaki fark sidereal takım yıldızlarını gerçek anlamıyla, tropikal ise sembolik olarak kullanır. Ama 88 takım yıldızı varken 12 burç var. Astrolojide astrologlar bunların karıştırılmamasını söyler. Çünkü 12 burç dediğimiz yıldız sembolleridir. Kaç takım yıldızının olduğunun bir önemi yoktur. Gökteki yuvarlak 12'ye bölünmüş ve burçlar da isimlerini bu takım yıldızlarından almış ve bu tarihte de hep böyle olmuştur. Temel anlamıyla astroloji budur diyebiliriz. Buradaki amaç sizi astroloji uzmanı yapmak olmadığı için temel anlamıyla astrolojinin ne olduğunu bilmek yeterlidir. Şimdi gelelim astrolog ve astroloji argümanlarına. Her görüşün, düşüncenin iyi veya kötü argümanları vardır. Bu durumda astroloji ile ilgilenenler veya astrologlar astrolojinin doğru ve faydalı olduğuna dair argümanlar sunmuşlardır. İlk konuşacağımız argüman astrolojinin kişisel rehberlik yapısıdır. Yani insanlar astroloji ile ilgilenerek hayatına güzel bir rehber bulur ve daha rahat bir hayatı olur. Hayatında daha kolay karar verir ve hayattaki zorlukları daha kolay anlayarak hayatını düzgün bir yola sokabilme ihtimalini artırır. Örneğin bir çocuğa doğru bir doğum haritası çıkardığınızda hayatında olup bitecek olumlu olumsuz durumları, neye yeteneği var, neye yok konusunda fikir sahibi olabilirsiniz. Kısacası kadim bilgi olan astroloji hayatınızda olup bitecekleri size erkenden söyler ve size büyük bir kolaylık sağlar. Milyonlarca kilometre uzaklıktaki gezegen size bu hafta aşkı bulacağınızı veya para kaybedeceğinizi söylüyor. Bu kişisel rehberlik değildir, dolandırıcılıktır. Astroloji inanan insanlara şunu sorun. Bir kağıda Arapça yazılar yazıp bunu bir şekle getirerek muska denilen kolye görüntüsüne getirin. Bazı hocaların bunu yaparak kişideki olumsuzlukları veya kötü durumları def etmesi için kullanıldığı iddia edilir. Ve bence bu saçmadır. Büyük ihtimalle astroloji meraklısı birisi de boynumuza asacağımız Arapça bir yazının saçma olacağını, bir şey etkilemeyeceğini söyler. Ama Merkür etkiler. Merkür var ya, Merkür seni senden daha iyi bilir. Kişisel rehberlik kişinin kendini tanıması, anlaması, her yönüyle kendini kabul etmesi, kendini geliştirmesi ve daha birçok anlama gelebilir. Ve sizi en iyi anlayacak kişi yine sizsiniz. İnsan özelliklerinden uzmanlaşmış psikologlar, psikiyatristler, sosyologlardır. Astrologlar sizi anladığını ve özelliklerinizi size söylediğini iddia ederek sizi dolandırmaktan başka bir şey yapmaz. Aynı zamanda kendinizi geliştirecek tek kişi yine sizsiniz. Örneğin doğum haritanıza göre sizin marangoz olmanız çok zor. Çünkü eliniz yatkın değil veya sizin için uygun değil. Ve bunu doğduğunuz zamana göre gökte çizilen hayali bir çemberin gözlemlenmesi ve gözlemlenen cisimlerin konumlarıyla anlaşılması kişisel rehberlik olamaz. Ayrıca sizden iyi bir marangoz olup olmama konusunda bilgi sahibi olmanız için bir süre bunu deneyimleyip bir sonuca varmalısınız. Ve bunu anlayabilmeniz için daha garanti ve doğru bir yol yoktur. Yani astroloji size kişisel rehberlik değil, hayal rehberliği sunar. Başka bir argüman, astroloji size kendinizi yansıtır ve iç gözlem yapmanızı sağlar. Az önce biraz değindik ama daha derin incelemek fayda sağlayacaktır. Astroloji size güçlü ve zayıf yönlerinizi göstererek düşünmeye teşvik eder. Bu yolla kişisel gelişmeye ve kişisel farkındalığa yol açar. Astrologların en başarılı yönleri müşteriyi oltaya tutturabilmek için çok süslü kelimeler kullanabilmeleri ve bunları çok iyi sunmalarıdır. İnsanlara hayal satmak ve onları dolandırmak için iyi konuşmalar yapanlarda ilk sırada siyasetçiler, ikinci sırada astrologlar vardır. Çünkü astroloji size kendinizi yansıtmaz ve iç gözlem yapmanıza yardımcı olmaz. Çünkü yıldızların, gezegenlerin, güneşin, ayın umrunda bile değilsiniz. Ama bak, benim doğum haritamda gelecekte müzisyen olmayacağım yazıyor veya olamayacağım yazıyor. Çünkü o alanda yeteneğim yok. Aslında bir çılgınlık yapıp bir müzik eğitmeniyle buna bakabilirsiniz. Hem daha doğru sonuca ulaşma ihtimaliniz artar. Ayrıca astroloji tutkusu genellikle hayat belirsizliğinden kaynaklanıyor. İnsanlar gelecekte ne olacağını bilmiyor ve bu da insanda endişe yaratıyor. Acaba gelecekte hayatım iyi mi olacak, kötü mü olacak, başarılı bir hayatım olacak mı, başarı durumum nasıl olacak diye düşünüyor ve bunu bilmediği için birçok insan bildiğini iddia eden astrologlara, medyumlara, geleceği bildiğini iddia eden hacı hocaya müracaat etmek durumunda kalıyor ve bunların kendini yansıttığını sanıyor. Astrologlar size inanmak isteyeceğiniz şeyi söyler.
Siz geçmişte çok acılarla boğuştunuz derler. Bu durumda otomatik olarak yaşadığınız acılar aklınıza gelir ve "Aa evet, ben gerçekten çok acılarla boğuştum" diyeceksiniz. Yani retorik ikna edilme sanatına maruz kalarak kandırılırsınız. Çünkü astrologların çoğu dolandırıcıdır. Hayal satarlar, duymak istediğinizi satarlar, yalan satarlar. Tahmin ayağına, kadim bilgi ayağına sizi söğüşlerler. Mükemmel kadim bilgi olan astrolojiyi bize sunan her astroloğun görüşleri, tahminleri ve kehanetleri nedense farklı oluyor. Yani büyük ihtimalle haftalık burç yorumunuzu iki farklı astrolog birbirinden farklı yorumlayacaktır. Bu durumda hangisinin verdiği kadim bilgiyi doğru kabul etmeliyiz? Bu durumda hangisinin verdiği bilgiyi, kadim bilgiyi doğru kabul etmeliyiz? Hangisine inanmalıyız? Tabii ki de hiçbirine inanmayarak daha mantıklı ve işe yarar işler yapalım. Hiç kimse size gelecek hakkında bilgi veremez. Sadece yorum yapar, tutarsa nasıl bildim diyerek övünür, tutmazsa bu şekilde lafı geçiştirmeye çalışır. Şimdi bir yorumda bulunalım, bir tahminde bulunmaya çalışalım. 2023'ün Eylül ayında 97 bin kişi doğmuş ve Eylül ayının başından 22. gününe kadar olan zamanda doğanlar Başak Burcu'na mensup oluyorlar. Eylül ayında Başak Burcu olarak doğduğunu varsayarsak bu 80 bin kişinin aynı veya birbirine çok yakın özelliklere sahip olması gerekiyor. Ancak aynı özelliklere sahip olmadıklarını siz de ben de çok iyi biliyoruz. Ama tabii ki de bu kadim bilgiye inananların bin tane bahanesi vardır. Doğum saatleri farklı, doğdukları güneşler, ay burcu farklı, Venüs ve Jüpiter burcu farklı. Bu yüzden aynı değiller. Bunlar çok güzel bir şekilde tam tabiri olacak bir kelime söyleyeceğim. Sikimsonik bahaneler uydururlar ve hiçbir işe yaramayacak boş laflarla kafamızı doldururlar. Biz kendimizi bir kalıba sokmaya çok meyilliyiz. Bir özelliğimizi keşfettiğimizde çoğumuz kendimize şunu söyler. Bu benim özelliğim, iyi veya kötü. Ben bunu değiştiremem. Çünkü bu özellik bana ait diyerek kendimizi bir kalıba koyarız. Bu hayatımızın ilerleyişinde bile olurken burç özelliklerimizi okuyup o özellikleri benimseyip kendimizi bir kalıba sokma ihtimalimiz çok yüksektir. Ve bu özelliğin iyi veya kötü olmasının bir önemi yok. Burcumuzda varsa bize ait olduğu sonucuna varmamız çok olasıdır. Bu durumda bir kalıba sıkışarak belki de bize çok ters olan özellikleri benimsemeye çalışacağız. Bu yüzden bir kalıba sıkışmamak için kendimizi burç özellikleriyle sınırlamamalıyız. Bu yüzden astrolojiye inananlara bir tavsiye vermek istiyorum. Astroloji hakkında bilgisi olmayan, bilgisi olsa bile inanmayan birine sen kesin aslan burcusun gibi tahminlerde bulunmayın. Çünkü tutturamayacaksınız. O ermiş insan, o seçilmiş kişi kendini burcunun kalıplarına sokmadığı için başarısız bir tahmin yapacaksınız ve bunu istemeyeceğinizden eminim. Yıldızlara, zodyağa inanmak kendinize olan inancınızı azaltır. Bu çok güzel bir argümandır aslında.
Çünkü kendinde olan, kendinde olabilecek şeyleri örtbas edip de sana yakıştırılan şeyleri kabul etmek kendine olan inancını azaltır. Artık günlerinizi, haftalarınızı kendi isteğiniz ve ruh halinize göre ayarlamak yerine gökteki cisimlerin hareketlerine göre, size atfedilen özelliklere göre planlamaya başlayacaksınız. Zamanla kendinize inanmak yerine sizle alakası olmayan şeylere bağlanacaksınız. Ve bu da hayatınız üzerindeki etkinizi ve kontrolünüzü kaybetme konusunda kesin kayıp sağlayacaktır. Hayatınızda her zaman değişiklikler, inişler çıkışlar olabilir. Ve zodyak değil, siz ve daha rasyonel alanlar bunları anlayabilir ve düzeltebilir. İlk başta konuya giriş yaptığımızda astrolojinin kimine göre din, kimine göre de bir hobi yakıştırmasını yapmıştık. Kimine göre din diye adlandırdığımız için inanç ve din açısından da önce bir astrolojiye bakmak lazım. Bu açıdan da incelemek, anlamaya çalışmak, kimin ne söylediğini görmek lazım. Dinden dinde akla kurulu ve sistemli kavramlar geliyor. Ve genelde bu sistem dışında olanlar din kabul edilmiyor. Örneğin milliyetçilik bir din olarak kabul edilmez ama bu görüşe sıkıca bağlı olan biriyle dinine sıkıca bağlı olan bir insan arasında çok az fark vardır. Sadece milliyetçiliğe sıkı sıkı bağlı olan kişi bunun din olduğunu kabul etmez. Çünkü komplike bir dini sistemi yoktur. Bu yüzden din olduğu kabul edilmeyen ama kitlesinin bir dindardan farkı olmayan görüşler vardır. Ve bunlardan birisi de astroloji. Astroloji din midir tartışmalarına genelde din olduğu kabul edilmez. Çünkü dediğim gibi dini bir sistem kurulmamıştır. İnanç olarak kabul edilmesi daha olasıdır. Savunduğunuz düşünceye sağlam bir şekilde inanmak, sunduklarını doğruyu görerek sıkı sıkıya bağlanmaya inanç diyoruz. Ve astrolojinin doğru olduğunu savunan insanlarda bu bağlılığı görebilirsiniz, görebiliriz. Burç yorumlarına göre haftasını belirleyen, doğum haritasına göre hayatını belirleyen, burcuna göre insan ilişkilerini belirleyen bir kişi astrolojiye inanıyordur. Ve artık astroloji onun için bir inançtır. Ancak bu seviyede bir inancın inanç seviyesinde kalması pek olası değil. Astroloji kimi insanlar için inanç seviyesinde olsa da kimi insanlar için astroloji bir din konumundadır. Kabul ederler veya etmezler fark etmez. Bir din gibi bağlıdır astrolojiye. Bir din gibi söylediklerini yapar, emirlerini uygular, ona göre kendini belirler. Hayatını astrolojiye göre belirleyen birisi için astroloji artık bir din konumundadır. Günümüzde geçmişten daha kıymetli olan astrolojinin modern din konumuna girmesinin en önemli sebeplerinden biri din olduğu iddia edilen görüşlerinin modern kılıfına sokulamamasıdır. Ancak astroloji modern inanç kategorisine sokulabildi, girebildi, bunu başardı. Din dediğimiz kavram kabul edilmiş bir dini sistem olmak zorunda değil. Örneğin günümüzde kabul gören dini sistemi kısaca özetleyecek olursak.
Bir veya birden fazla tanrı yaratıcı var. Bu tanrıya tapmalı, onu kabul etmeli. En önemli kısımlardan biri kuralları uygulamalı, yasaklara uyulmalı. Yanlış yapıldığında özür dileyip tövbe edilebilmeli, yaratıcıdan yardım istenilebilmeli. Son olarak ödül ve ceza sisteminin olması, kişinin yaptığının sonucuna göre birini elde etmesi. Astroloji bu sisteme uymaz. O zaman astroloji din başlığının altına koyulamaz. Demek ki doğru olmaz. Çünkü insanlar bir dine inandığını ve ona bağlı olduğunu iddia ediyorsa bu kişi bir dindardır. Başka bir kişi astrolojiye inanıp ait olduğu burç özelliklerinin doğru olduğunu düşünüyorsa, haftalık burç yorumlarının doğru olduğunu ve ona göre haftasını belirliyorsa, doğum haritasına göre hayatını, kariyerini belirliyorsa, bunun bir dindardan tek farkı inanan kişinin bunun din olduğunu kabul etmemesidir. Astrolojinin din seviyesine çıkacak kadar talep görmesinin bazı sebepleri vardır. Bunlardan biri insanların ruhsal ihtiyaçlarını karşılar. Başlarındaki yönetici sıfatında olan durumlar hayatın daha da kolaylaştığını hissettirir. Birisi size haftanızın nasıl geçeceğini söylese büyük ihtimalle rahatlamış hissedersiniz. Resmi din olmasa da, din diye geçmese de dinin niteliklerinin çoğunu taşır. Bu yüzden astrolojiye din olduğu kabul edilmeyen din diyebiliriz. Madem astrolojiyi din kalıbına koyduk, din olduğu kabul edilen diğer inançların astroloji hakkında ne dediğine bakalım. Hristiyanlık inancına baktığımızda falcılığın, kehanet sanatının iyi olmadığını ve Tanrı'ya karşı çıkmak olduğuna inanılır. Ancak bizim için tek bir Tanrı vardır. Her şeyin kendisinden geldiği ve uğruna yaşadığımız Baba ve her şeyin onun aracılığıyla geldiği ve onun aracılığıyla yaşadığımız tek bir Rab İsa Mesih vardır. Burada her şeyin babadan olduğunu, onun başka hiçbir kaynağı olmayacak, size bilgi verebilecek tek kaynak babanın olduğunu söyler. Eski ahitte yani Tevrat'ta ise çünkü isyan kehanet günahı gibidir. Kibir ise putperestliğin kötülüğü gibidir. Sen Rabbin sözünü reddettiğin için o da seni kral olarak reddetti. Burada temel eleştiri isyanı olsa da arada kehanetin de kötü olduğunu vurgulamıştır. Başka bir eski ahit yani Tevrat ayetinde ise kanı hala içinde olan et yemeyin, kehanet yapmayın ve kehanet aramayın. Burada yine kehanetin kötü olduğunu ve dinin gözünde yanlış olduğunu ifade eder. Hem Yahudi hem Hristiyan kutsal metinlerinde kehanetin veya hayat konusunda Tanrı'dan başka bir kaynak edinmenin yasak olduğunu açıkça söyler. Aynı zamanda Hristiyan din adamları da astrolojiye nasıl bakılmalı konusunda bazı görüşler ifade etmişlerdir. Aziz Augustinus astrolojinin Hristiyan doktriniyle çeliştiğini söyler. Çünkü bu insanın özgür iradesine müdahaledir.
İnsanın din üzerine olan sorumluluğuna engeldir. Çünkü gelecek tahminiyle sizi başka işlere yönlendirir. Aziz Augustinus astrolojinin dine göre yanlış olduğunu söylese de din dışı yanlışlığı hakkında da şöyle bir argüman sunmuştur. Astrolojinin aynı zamanda hamile kalmalarını ve yaklaşık olarak aynı anda doğmalarına rağmen farklı davranan ikizleri açıklamadaki başarısızlığı konusuna değinerek astrolojinin çıkmaza girdiğini ve yanlış olduğunu savunmuştur. Başka bir Hristiyan din adamı Martin Luther sofra konuşmasında astrolojiyi kınadı. Martin Luther de ikizlerin farklı olmasına değinerek astrolojinin doğru olmadığını savundu. Tanrı'nın yaptığı işi yıldızlara mal etmemek lazım. Doğru ve gerçek Hristiyan dini bu tür masalların tümüne karşı çıkar ve onları yalanlar. Martin Luther ayrıca şöyle devam etti. Astroloji şeytan tarafından çerçevelenmiştir. İnsanlar evlilik durumuna girmekten, ilahi ve insani her türlü makam ve çağrıdan sonuna kadar korkabilirler. Yıldızları gözetleyenler gezegenlerde iyi olan hiçbir şeyin habercisi olmadığı için Allah'ın elinde olan gelecek musibetlerin, Tanrı'nın elinde olan gelecek musibetlerle ilgili olarak insanların vicdanlarını korkuturlar ve bu tür zararlı ve faydasız düşüncelerle tüm hayatı sıkıntıya sokar ve eziyet ederler. Yıldız yorumcuları tarafından Tanrı'nın yarattıklarına büyük haksızlık yapılıyor. Tanrı yıldızları yeryüzünün krallıklarını ışık versinler, insanları Rab'de sevindirsinler ve yılların ve mevsimlerin iyi işaretleri olsunlar diye gök kubbeyi yarattı ve yerleştirdi. Ya, bu da en az astroloji kadar saçma olabilir ama şu an konumuz o değil. Ancak yıldızları gözetleyenler Tanrı'nın yarattığı bu yaratıkların dünyayı kararttığını, rahatsız ettiğini ve zararlı olduğunu iddia ediyorlar. Oysa Tanrı'nın bütün yarattıkları iyidir ve Tanrı tarafından yalnızca iyilik için yaratılmıştır. Oysa insanoğlu onları kötüye kullanarak onları kötü yapar. Tutulmalar gerçekten de canavarlardır ve tuhaf ve zamansız doğumlardan hoşlanırlar. Son olarak yıldızlara inanmak, onlara güvenmek veya onlardan korkmak putperestliktir ve ilk emre aykırıdır. Martin Luther Masa Konuşması. İslam açısından da bakacak olursak, İslam'da da yine geleceğin, gaybın bilinemeyeceğine dair ayetler vardır. Gaybın anahtarı onun yanındadır. Ondan başkası onları bilemez. De ki Allah'tan başka yerde ve gökte hiç kimse gaybı bilemez. Bu ayetlerle geleceğinizi ve özelliklerinizi zodyak değil, Allah yaratıcı bilir inancı İslam'da da vardır. Bu da açık bir şekilde İslam'ın Hristiyanlık ve Yahudilik gibi astrolojiye karşı olduğu apaçık bellidir. Çünkü astroloji bir kehanet, gelecek tahmin etme sanatıdır.
Bu üç dinin de astrolojiye karşı olması çok doğaldır. Çünkü bir din diğer bütün dinlere karşıdır ve onların yanlışlığını savunur. Artık bu işin ne olduğuna dair bir sonuç belirtmemiz lazım. Yani sonuca gelmemiz lazım. Astroloji büyük kitlelere hitap eden ve çoğu kişinin hayatını belirleyen bir kehanet sanatıdır. Mantıklı düşündüğünü iddia eden birisi hayatını akla ve sağduyuya teslim eder veya direkt mantık bilimine teslim eder. Kehanete, gezegenlerin hareketlerine teslim etmez. Ama ben de biliyorum herkesin aynı inanca sahip olamayacağını, aynı görüşü benimseyemeyeceğini, aynı kişi olamayacağını. Ancak bu kadar irrasyonel inanç çok azdır. Çünkü din seviyesinde bir inanç olmasına rağmen çoğunluk bunu kabul etmiyor. İşte bu inancı irrasyonelliği iten şey bu inkardır. Bu inkardan ötürü satanizm bile astrolojiden daha rasyoneldir. Her ideoloji bizlere argüman sunar. Sen bu argümanları ister çürüt ister çürütme. Karşınızdaki kişi inancına karşı dogmatikse ona pek etki edemezsiniz. Astrolojinin argümanlarının yanlış olduğunu anlatmak da bunun gibidir. Astrolojinin argümanlarına körü körüne bağlıysa biri, siz ona dokunamazsınız. Bu yüzden inancınıza, düşüncenize, sevginiz ve bağlılığınız ne kadar yüksek olursa olsun onu körü körüne savunmayın, sorgulayın. Bu söylediklerimi her ne kadar şu andaki konumuz olan astroloji inananlara ithafen söylesem de inanmayanlar, yani benim, senin, diğer inanmayanlar için de geçerlidir. Kim olursak olalım dogmatik olmayıp düşündüğümüz, bir yargıya vardığımız konularda veya varmak istediğimiz konularda sorgulayıcı olmamız lazım. Sorgulamamız lazım.
Does anyone here believe in astrology? You do? Can you guess what sign I am based on my personality? Just guess. Yell it out. Cancer, that's wrong. I'll give you 11 more guesses. Libra's wrong. Do you still believe? I'm a Scorpio. Yeah, it makes so much sense after I say it. Do you want to know the best part? I'm not a Scorpio. I betrayed you like a Scorpio would. But in fact, I'm a Virgo. There we go. How do they not get it? How can you be that proud of yourself?